Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün GTA 5'te size çok ilginç olaylar göstereceğim. Yani <laughs> bunu gezerken gördüm. Görmüşken de dedim ki bunu ben bir kayda alayım kardeşim ya dedim. O yüzden geldim. Şimdi arkadaşlar, burada toprak kendi kendine hareket ediyor ya. Görüyor musunuz? Toprağın nasıl içe göçtüğünü falan. Şöyle yapayım size, kendiniz görün. Bak şuraya bakın, tamam mı? Şuraya bakın. Toprak hareket ediyor. Şöyle gittik. Yaklaşıyoruz. Alana bakın. Alana doğru bakın. Bir de geri gidelim biraz. Şimdi oraya doğru ilerleyeceğiz tekrardan. Lan ne oluyor lan? Çarpılıyoruz ya. Ve biraz birleştirelim burayı. Şu alanı görüyor musunuz? Toprak kayıyor sanki, değil mi? Toprak gidiyor. Burada bir bug var. Ya harita yüklenmiyor ya da şu alanda toprak kayması oluyor gidince. Gerçekten garip bir olay. Yani şurada zaten direkt toprağın oynadığını görebiliyoruz. Ya GTA 5'te böyle bug'lar mevcut. Ama garip yani, bana garip geldi. Yorumlara siz de yazın arkadaşlar. Bu bug mı yoksa bilerek mi yaptılar? Hani şurada yürüyeyim, burada var mı? Burada bir şey yok gördüğünüz gibi. Ama orada oluyordu. Şimdi yavaştan kaçalım. İleride bir yerde UFO varmış kardeşim. Biliyorsunuz ben kamp yapıyordum. Kampı bıraktım. Dedim ki biraz motorla geziye çıkayım ben. Dağ bayır gezeyim. Motoru buraya düşürdüm ya. <laughs> Motor gitti kardeşim ya. Şöyle bir gidelim. Şimdi size uzay roketi göstereceğim arkadaşlar. Burada bu yolu izlediğimiz zaman şuradan bir çıkalım be. Haritadan da göstereceğim size. Şöyle bir kaçalım, şuradan bir kaçalım. Heh. Haritada şuradayız arkadaşlar. Buraya geldiğimizde şuraya bak. Tam, tam buraya bak. Buraya geldiğimizde burada bir uzay roketi varmış arkadaşlar. Şimdi oraya gideceğiz sizinle birlikte. Beraber bir görelim bakalım çıkabiliyor muyuz ya? Üstüne binebiliyor muyuz? Bir test edelim. Aa, geldik. Lan fazla işaretlemişiz lan. Arkadaşlar kusura bakmayın, bura değilmiş, buraymış ya. Şöyle bir gelelim.
Böyle bir roket var arkadaşlar GTA 5'te. Bu konuma geldiğiniz zaman, şuradaki konuma geldiğiniz zaman direkt o roketi görebilirsiniz. Gel bir bakayım şöyle bir. Dibine yaklaşayım. Binebiliyor muyuz? Yok, bilmiyor. Şöyle gördüğünüz gibi NASA'nın işareti var. Ama GTA 5 NASA'sı. Bakalım. F'ye bastım. Yok, binmiyor arkadaşlar. Motora biniyor sadece. Şimdi motoru biraz çekelim. Bir dibine girelim. Ya bunu büyük bir ihtimal böyle koymuşlar, sadece bırakmışlar. Altına doğru bakalım. Aa, duman çıkıyor. Arkadaşlar duman çıkıyor. Roketin altından duman çıkıyor. Şöyle bir bakalım şöyle. Evet, roket var. Ve roketten ses de çıkıyor yaklaşınca. Ve duman da çıkıyor. Sesi duyuyor musunuz? Yanan ateş şeyi ve burada bir duman var. Şurada. Görünüyor belli yani. Dumanı da var. Birinci gözden göstereyim size. Şöyle duman çıkıyor burada ya. Hiçbir şey de olmuyor. Lan bağırmayın lan. Bağırmayın. Hani garip. Sanırım buraya ait. Hamburgerciye ait o roket. Şöyle bir bakalım. İlerleyelim. Arkadaşlar böyle bir durum varmış. Roket burada. Konumda buraya gelirseniz roketi bulursunuz. Ya bu polisler ne ya? Yürü git be. Ya hiç sevmiyorum şu oyunlarda şu polisleri ya. Binelim motorumuza. Devam edelim yolumuza ya. Öyle atlayalım. Yolları teker teker geziyorum arkadaşlar. Bu arada size şimdi yeni kamp yerimi göstereceğim. Motorumla gittiğim kamp yerimi. Şurada. Burada kamp yapıyoruz arkadaşlarla birlikte. Gülüyoruz, eğleniyoruz. Tabii ben dövüyorum arkadaşlar ama neyse yani motorumu. Şurada gördüğünüz motorların hepsini ben hediye ettim arkadaşlar. Kendilerine ait değil, hepsini ben hediye ettim. Yani %1000 faizle geri alacağım tabii. <laughs> Böyle beleş olmaz lan. Beleş yok öyle. Hadi. O ne lan öyle?
Yani arabaya bak lan, beleş araba. En sevdiğim şeydir beleş araba ya. Böyle bineyim kardeşim. Hadi gidiyorum ben. Yolda beleş araba buldum arkadaşlar. Terk edilmiş. Sahibi büyük bir ihtimal yoldayken demiştir ki ya ben bunun kırmızısını istiyorum ya demiştir. Kırmızısını çalmıştır veya almıştır. Tamamen sahibine kalmış. Şöyle ilerleyelim. Arkadaşlar burada seracılık var. Gördüğünüz gibi sera işçileri çalışıyor şöyle. Tamamen çiftlik ortamına girdim. Kendimi doğaya saldım. Doğada yan gelip yatıyorum. Kimseye zararım yok. Kimsenin de bana zararı yok. Arabaya bak lan. <laughs> Burası da benim tavuk çiftliğim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şunlar da benim çalışanlarım. Onlara çok iyi davranıyorum. Kendilerini çok seviyorum yani. Bakıyorum öyle. Ya çalış lan köleler. Çalışın. Düzgün bak, akşama kadar var ya bak. 1000 tane tavuk şey yapıyorsunuz ha. Yolluyorsunuz. Gelirsem oraya hepinizi kovarım bak. Neyse şöyle gidelim arkadaşlar. İşçilerimizi daha fazla meşgul etmeyelim. Günde 5 dakika araları var arkadaşlar. 23 saat çalıştırıyorum. 1 saat dinlenme, yeme içme artık hani. Allah seni bildiği gibi be kardeşim. Bak bak bak. Yani direkt çok vicdanlı bir patronum. O ne lan öyle? Bu ne lan öyle? Yürü gidin lan. Allah. Ezdik bir şeyler ama neyse boş ver. Dediğim gibi arkadaşlar kimseye zararımız yok. Güzel bir şekilde ilerliyoruz burada. Herkes bizi seviyor. Hayvanlar bizi seviyor. Biz hayvanları seviyoruz. Çiftliğimize alıştık. Yollara alıştık. Lan geyik. Yürekten. Yolumuza çıkma. Ya buralara yerleştik arkadaşlar ya. Aslan bulduk lan. Lan yine aslan bulduk lan. Allah belamızı verdi be kardeşim. <laughs> Aslanın bedduasını aldık ya. Aslanın bedduası bizi ne hale getirdi ya. Bu ne lan böyle? Salih Amel. Ya orada mısın lan? Lan bu ne lan? 5. boyuta mı geldik kardeşim? <laughs> Garip ya. Yani arkadaşlar size böyle göstermek istedim yaşantımı. Kıskanmaya gerek yok. Allah daha iyilerini versin. Şöyle birazcık dayak yemiş gibiyiz ama. Neyse arkadaşlar şöyle gidelim. Burayı da satın aldım. Bunlar benim çalışanlarım. Çok iyi davranıyorum. Çalışın lan. Çalış. Çalışın lan. Çalış. <laughs> Neyse arkadaşlar, işlerini onlar yapmaya devam etsinler. Ben de şöyle sizinle bir şeyi test edeceğim. Şimdi bu geri zekalılara vurduğum zaman normalde beni kovalıyorlar. Bir şeyin üstüne çıkarsam ne yapabilecekler? Lan çalışan köle lan lan. Bakalım ne yapacak diğeri. Çıkamadık lan. <laughs> Vurma lan. Lan vurma lan. Kovarım lan. Şuraya gideyim ya. Bakalım şimdi ne yapacak. Ya geri zekalı arkadaşlar. Görüyorsunuz hiçbir şey yapmıyor ya. Gel lan.
Would you fuck off? I'm gonna mess you dipshit.
Ne yapıyorsun lan orada? <laughs> Gelmiyor ya, korkuyor ya. Ya hadi.
Man, you ain't no.
Biraz uyu sonra işine bak. Neyse arkadaşlar, size ben böyle yaşamış olduğum güzel hayatı göstermek istedim. Kampçılık çok güzel. Güzel bir şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Yani sizinle birlikte de kamp yapmak isterim burada. Doğaya faydamız dokunsun, insanlara faydamız dokunsun yeter ki. Lan şöyle bir karşıya geçelim. Polis amcalar peşimizde. Geçen de polis amcalara geyik verdim. Kamp alanımıza gidiyoruz arkadaşlar. Ya geyiğin tamamını aldılar arkadaşlar ya. Üçünü de aldılar götürdüler şerefsizler ya. Ya bu kadar rüşvet olmaz kardeşim. Ben bıktım bu aynasızlardan ya. Şöyle kaçalım şuraya. Rüşvetim de kalmadı ki ya. Rüşvet de veremiyorum. ATV'm var arkadaşlar. Şöyle ATV'lerime biniyorum. ATV sürüyorum. Şöyle binelim hatta ATV'mize. Şöyle biraz gezelim. Yani arkadaşlar hayatım tam olarak böyle geçiyor. Çok güzel, düzenli, sakin. Bu sakin hayatın devam etmesini istiyorsanız beğenip yorum atın arkadaşlar. İstemiyorsanız yine beğenip yorum atın. Bak, her iki türlü de şey oluyor bak, kabulüm ha. <laughs> Tabii onu yorumda belirtin kardeşim, ben kabul ediyorum, ben kabul etmiyorum diye. Köpekleri de çok seviyoruz arkadaşlar. Şöyle onlar da bizi çok seviyor. Lan köpek. Köpek ne yapıyor lan? Lan sen ne konuşuyorsun lan? Lan köpek ne yapıyor lan? Lan dur lan. Lan sahibini olur lan. Arkadaşlar yok yani bizim Audi'miz gibi değil hiçbiri. İşte şöyle güzel bir manzarayla kapanış yapalım. Bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız beğenin arkadaşlar, yorum yapın. İstemiyorsanız beğenin, abone olun, yorum yapın. Ondan sonra tekrar beğenin. Nasıl yaparsınız bilmiyorum ama <laughs> size bırakıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın arkadaşlar.